Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle yine bir PUBG Mobile Kore indirme videosuyla karşınızdayız. PUBG Mobile Kore nasıl indirilir? Bunun yanıtını arayanlar çok var.
Evet.
İlk önce Google'a giriyoruz. Google'da Tap Tap yazıyoruz. Tap Tap'ı indir. Tap
Arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayınız. İlk videomuz.
İndir yazıyoruz. Şu internet gitti.
Bildirimleri
İnternette açmayı unutmuşuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Heh.
Arkadaşlar bağlandı.
Evet, bağlandı.
Tamam.
Arkadaşlar buradan Tap Tap'ı indir yazıyoruz. Tap. Bir dakika arkadaşlar.
Ha, oldu oldu.
Tap Tap'ı indir yazıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, aşağı geliyoruz. Burada Android için Tap Tap APK'yı indir. Buna basıyoruz. Buradan Tap Tap'ı indirdikten sonra şey yapıyoruz. Orada bu KR yazıyoruz. Orada PUBG'nin profil resmi gibi bir PUBG KR yazıyor. Kore harfler var. Türk harfler yerine Kore harfler var.
Kore'nin kısaltılışı KR.
Evet. Onu indirdikten sonra size zaten bildiğiniz üzere Kore şey oluyor.
PUBG'si.
PUBG gibi değil ama PUBG'ye çok benziyor ama PUBG'den daha çok hediye eşyalar veriyor insana.
Evet, destansılarımız.
O yüzden Benim şu an maskaralı hesabım var. Firavun'un bir seviye, size de tavsiye etmek istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bildirimleri de açın. Like atmayı da unutmayınız arkadaşlar.